Evet, bu videoyu video çektikten sonra çekiyorum. Evet, bu videoyu video çektikten sonra çekiyorum. Neden? Çünkü söylüyorum. Bu video bir makyaj videosu değil, saçmalama videosudur. İlk başta makyaj videosu olacağını zannettim. Ama açılışı video çektikten sonra yapmak kadar mantıklı bir şey olmadığını fark ettim. Bu video bir saçmalama videosudur. Lütfen ona göre izleyiniz. Telefonu sandalyeye oturturdum ve video kesildi. Birleştirmem gerekti. Bunu okuyacağım size şimdi. Evet. Çok güzel bir video fikri değil mi? Hiçbir fikrim yoktu. O yüzden çizgi roman okuyayım dedim. Acaba nasıl okuyacaktım? Bu kaçıncı sayısıymış? 13. sayısı. Tamam mı? Morty kendine gel. Ölmek üzereyiz. Şöyle. Bakalım devamında ne? Bu fikirden de vazgeçtim. Biraz vlog tarzında konuşarak bir video çekmek. Yani çok vazgeçici bir insansın tatlı kuşum. Evet, size birkaç, ben de yeni öğrendiğim birkaç şeyi size öğreteyim o zaman makyaj konusunda. Evet, başa bir video çekeyim şimdi. Başa bir video çekerim. Yani videoya geldiyseniz biraz başta saçmalıyorum sonra açılıyorum derim. Evet, ilk olarak dudakta öğrendiğim şeylerden başlayalım. Tamam mı? Dudak kaleminizi çektim. Tabii ben çekemedim. Yeni öğrenmeye başlıyorum. Bunu şuradan getirin. Görüyorsunuz değil mi? Hemen yapamadım. Ama uğraşırsanız olur eminim. Ve buralarını fondötenle kapatırsanız çok daha güzel bir dudak şekli. Veya bu dudak kalemini şey gibi çekebilirsiniz. Şöyle çekebilirsiniz. Hani şey kızlar var ya, falan yapan kızlar var ya TikTok'ta. Onlara benzersiniz böyle dudak kalemi çekersiniz. Ben yaptığım teknikler dudak kalemi çekmek. Onlara benzersiniz. Tayan ruj beceriksizim birazcık boyama konusunda. Tamam ama güzel resim çizerim.
Evet, bir gün sizlerle beraber resim çizelim. 300 yıllık video falan. Resim çizmek uzun soğuklu gloss'unuzdur. Glosslar çok önemlidir. Ben şöyle bir gloss aldım. Çok güzel mi? Coconutlı falan. Beaulis'in. Bence Beaulis'in ürünleri ucuz ve kullanışlı. Ve kendime yakışan bir eyeliner buldum. Ve aşırı bence kullanışlı. Tabii çekebilirseniz base bir eyeliner. Beceriksizliklerim oluyor video çekerken. Alışkınım. Hem kolay çıkan hem de çıkmayan bir eyeliner. Böyle bir eyeliner. Tabii burada çekemedim. Diğer gözümde de deneyeceğim. Evet. Çekememiş olmamı mazur görürsek bu gözüme bakın daha iyi. Güzel, yakışıyor bana. Birazdan kuruyunca böyle yapınca geçiyor. Gördüğünüz gibi o geçti, bu geçmedi çünkü bu kurumamıştı. Neyse. Çok saçmalıyorum son zamanlarda. Ama uzun video çekecek halim yoktu. O yüzden ben çok çirkinim. Çok çirkin gözüküyorum. Şu an aşırı mutsuz oldum. Neden ben bu kadar çirkin gözüküyorum? Evet. Gerçek hayatta kontür gerekiyor. Ama benim kontürüm yok. O yüzden kaş farı kullanacağım. <laughs> Bakalım ne işe yarıyor mu? Gerçekten bu videoyu çok saçmalamak istedim. Ama sanki oluyor güzel. Ranako, Ranako, up and door, please Ranako. Good good contour, good contour, good contour. Bits, oh, go, bro. Oldu. Aa, rujum taşmış. Neyse. Hadi şu kontürü de bunu yapmayı deneyelim. Vallahi güzel. Tabii iki tarafa da aynı kontür çekebilmeyi başarıyorsanız yeteneklisiniz ya bu konuda. Ben hiçbir zaman başaramadım. Ama kontür insan botoks katıyor. Neyse. Gerçekten bu videoyu saçmalıyoruz koyacağım. Ya arada bir böyle saçmalama videosu getirecek 2-3 videoda. Ama video çekme düzeninizi bozmayın arkadaşlar. Bozunca Düzelmiyor. Yapamadım. Şöyle bir şey var ya. Umarım dağıtabilirim. Gerçekten burun kontürünü başardıysam şu kadar kötü yapıp kendime bir aferin vereceğim. Aferin Zeynep'ciğim. Bu kontürü başarman bir mucize çünkü senin. Diyeceğim. So you wanna play with magic, boy, you should play with do you want. Aferin Zeynep. Aferin. Yani şöyle diyeyim, benim uzun videolarım hiç izlenmiyor. Bu konuda size çok kızgınım. Özellikle o kadar oyun videosu çekiyorum, uğraşıyorum. O yüzden bugün uğraşmayacağım bir video çekiyorum. Çünkü ben oyun videolarına çok uğraşıyorum. Çok uğraşıyorum. Lütfen bu videoya denk geldiyseniz gidip oyun videolarımı izleyin. Ve size bir sırrımı vereceğim. Ben çok güzel ruj oluyor bakın. Yani çok yakışıyor insanlara. Lütfen deneyin, kurutun, gloss sürün. Hep yani kendi tarzınızı oluşturun. Shorts videolarına geçebilir miyim? Evet, bir dakikalık önceden çekmişliğim vardı. 10 dakikaya yakın bir video çektim. Kısa ama eğlenceli bir video. Hadi bay bay. Abone olursanız, diğer videolarıma kesinlikle bakarsanız, shortslarıma bakmanız çok önemli değil. Ama zaten onlara da bakabilirsiniz. Mutlu olurum. Ama oyun videolarıma kesin bakıyorsunuz. Okey mi? Hadi bay bay.